Vor dem Gesetz steht ein Türhüter. Zu diesem Türhüter kommt ein Mann vom Lande und bittet um Eintritt in das Gesetz. Aber der Türhüter sagt, dass er ihm jetzt den Eintritt nicht gewähren könne. Der Mann überlegt und fragt dann, ob er also später werde eintreten dürfen. Yasanın önünde bir bekçi bekliyordu. Bu bekçinin yanına taşralı bir adam yaklaştı ve içeri girmek için izin istedi. Ancak bekçi şu anda buna izin veremeyeceğini söyledi. Adam biraz düşündü ve girmesine daha sonra izin verilip verilmeyeceğini sordu. Kafka'nın 1915'te yayınlanan Yasanın Önünde adlı dava romanındaki mini öykü, dava romanına serpiştirilmiş olan mini öykü çok önemli bir gösterge. Sadece edebiyat tarihi açısından değil, kültür tarihi açısından da. Geçen seferki Flu TV konuşmamda 1 Kasım 1755 depreminden bahsetmiştim. Ve Tanrı imajının nasıl değiştiğini bu depremden ötürü ve bu Tanrı imajının değişmesinin nedenli bir meta öykünün ilk etapta modifiye olmasına sebebiyet verdiğini ve nedenli artçıları olan bir düşünceye sebebiyet verdiğini, değil mi? 140 sene sonra ne dedim? Nietzsche Tanrı'yı adeta öldü diye proklame edecek, ilan edecek, değil mi? Evet, Kafka'nın Yasanın Önünde adlı öyküsü ki introda benim Ege Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı'ndan mezun öğrencim Hasan Taylan Erkıpçak çevirmiş bu öyküyü, çevirdi bu öyküyü. Çok ilginç bir biçimde modernizmin meselini teşkil ediyor Yasanın Önünde. Ne demek bu? Ne kadar basmakalıp bir laf. Modernizmin meselini teşkil ediyor. Hayır, modernizmin nasıl eski ortak anlatıları yok ettiğini ve adeta herkesin hayat hikayesi bir ortak paydadan alınıp enseye göre tıraşa dönüştüğünü görüyoruz değil mi? Burası çok önemli. Yasanın önünde bir bekçi bekliyordu. Bu bekçinin yanına taşralı bir adam yaklaştı ve içeri girmek için izin istedi. Taşralı adam. Ne demek taşralı adam? Modernizmin daha henüz etki etmediği, yasaya girebilme umudunu taşıyan bir bireyden bahsediyor. Değil mi Kafka? Taşralı bir adam. Zu dem kommt ein Mann vom Lande. Yani taşra nasıl? Daha bir arkaik. Taşra'daki adam modernleşme sancısına maruz kalacak olan bireyi temsil ediyor değil mi? Ama bekçi ne yapıyor? Buna izin veremeyeceğini söylüyor. Bu çok ilginç. Çünkü şimdi içeri alamayacağını söylüyor bekçi. Tabii ki son derece Musevidir de tırnak içinde bu öykü. Çünkü yasa aslında Musevi dinini kastediyor. Tora'yı kastediyor, Pentateuch'u kastediyor değil mi? Çok ilginç. Bu bağlamdan bakıldığında aslında Franz Kafka Musevi perspektiften insanlık tarihini sonlandırıyor. Bir nevi posthistoire'ına ulaştırıyor diyebiliriz. Nasıl mı? Başlangıçta Adem ile Havva vardı sadece. Öylesine yoğundu ki meta öykü, üst anlatı, Tanrı'la samimiydiler. Tanrı onları cennette ziyaret ediyordu değil mi? Sonra ne yaptılar? Bakınız, Musevilik tarihi, insanlık tarihinin modernleşmesidir. Sonra bilgiye ulaştılar. Bilgilendiler. Nasıl? Yasak meyveyi yiyerek değil mi? Ne oldu? Tanrı'ya ulaşamaz oldular çünkü cennetten kovuldular. Artık Tanrı'la face à face ilişkide bulunamadılar. Sonra ne oldu? Sonra çocukları oldu. Çocukları ne yaptı?
Çocuklarından bir tanesi şehir kurucusu, kültür kahramanı olan Kabil, Abil'i öldürdü. Yine Tanrı'dan uzaklaşıldı değil mi? Devam ediyoruz. Nuh tufanı oluyor. Yine Tanrı'dan uzaklaşıyoruz. Neden? Çünkü insanlar iyi ve kötüyü ayırt edebiliyorlar ve kötüden yana o davranışta bulunuyorlar değil mi? Sonra ne oluyor? Sonra Babil Kulesi. Bakınız burası çok önemli. Babil Kulesi'nde insanlık büyük bir meta öyküyü mimari anlamda ortaya koymaya çalışıyor. Öyle yüksek bir kule ki Tanrı'ya ulaşıyor neredeyse. Tanrı'ya ulaşıyor. Bu da Tanrı nezdinde öyle bir hibris. Neredeyse Yunan tragedyasını andıracak bir hibris Tanrı nezdinde. Bu kendini bilmezlik, Tanrı'ya ulaşma sevdası. Ne oluyor, ne yapıyor Tanrı? Tanrı elinin tersiyle kuleyi yıkıyor, Babil Kulesi'ni yıkıyor ve insanlar aşağıda artık birbirini anlayamaz hale geliyorlar değil mi? Ne demek bu? Bu görüyorsunuz bakınız artık meta öyküyü oluşturabilecek alet edevatı yitiriyorlar. Dili. Değil mi? Aşağı düşen herkes karşısındakini anlamaz oluyor. Diller böyle ortaya çıkıyor. Değil mi? Ortak payda için ne lazım? Hem aleni hem sembolik anlamda aynı dili konuşmak lazım. Bu yasa meselesi de böyle. Bu yasa meselesi de modernizmde artık, modernizmin doruğunda, klasik modernizmin doruğunda artık insanlık tamamıyla yasaya, eski meta öyküye, daha büyük bir birime içkin olma becerisini ne yapıyorlar? Yitiriyorlar değil mi? Yitiriyorlar. Artık o yasa neyi temsil ediyor? Herkesin ülküsünü temsil ediyor. Ama çok garip bir biçimde birincisi o yasaya giremiyorsunuz. İkincisi girebilseniz bile, bakınız bu çok korkunç, çok klostrofobik. O eski klasisizme, nostalji mevhumu da saklı burada. O eski bütünlüğe, o eski ülküye girebilseniz bile sadece korkunç bekçiler bir sıra şeklinde dizilmiyorlar o sizin gireceğiniz yerde. Hayır, o ilk baştaki kapı sadece sizin için ayrılmış. Yani hiçbir zaman eski masumiyete, ortak paydaya Modernleştikten sonra, daha doğrusu taşradan gelen adam modernleşememiş. Onun modernizmi nerede saklı? Yasaya girip girme isteği ve girememesinde saklı, değil mi? Ne oluyor? Modernleşme ne yapıyor? Herkesi aşırı derecede, Nietzsche bağlamında konuşursak, principium individuationis haline getiriyor, değil mi? Tek başına monat haline getiriyor. Yani yasaya girebilseniz bile o sadece size yönelik bir yasa gibi, eski birlik beraberliğe götüren, nostaljinin kaynağı, eski içkin olma durumuna bir nevi, ana rahmindeki cennete içkin olma, herkesin ortak paydası. İnsanlar birbirine öyle yabancılaşmış ki ve artık modern kültür buna öyle de müsait ki ne yapamıyorsunuz? Bir türlü başkasıyla yasanın içinde, ki o yasa nedir? Yasa the ortak paydadır. En büyük meta öyküdür. Orada bile rastlayamıyorsunuz, değil mi? Orada o kapı kapandıktan sonra, siz öldükten sonra o kapı kapanıyor. Ne siz onun içinde ne olduğu, ne olup ne bittiğini öğrenebiliyorsunuz. Ne size yakın birisi haşa ve asla o kapının varlığından bile haberdar değil, değil mi? Neyi görüyoruz burada? Burada Kafka'nın son derece Musevi geleneği bağlamında Musevi modernizmini anlatıyor diyebiliriz. Aslında neyi anlatıyor Kafka? Çok dolaylı bir biçimde Yahve'den, inanıştan, inançlı olmadan modern Tanrı tarafından terk edilmişliğe götürüyor bizi Kafka. Bunun kültür tarihini anlatıyor. Aslında Kafka Yasa Önünde adlı şu kız öykücüğü ile kiminle paralellik gösteriyor? Nietzsche'nin Tanrı öldü düsturuyla son derece paralellik gösteriyor, değil mi? Nietzsche bunu Yunan kültürü üzerinden yapıyor. Kafka bunu, söyleyin ismini, Musevi kültür tarihi üzerinden yapıyor, değil mi? Musevi kültür tarihi ne oluyor? İnsanlığın kültür tarihi için paradigmatik bir model teşkil ediyor. Sadece bakınız çok ilginç, bu perspektif de saklı. Milattan sonra 70 yılına kadar işte Kudüs'teki tapınak var. Ondan sonra Bar Kokhba ayaklanmasından sonra bütün dünyaya dağılıyorlar. Ve bütün ulusların ortasında yabancı madde olarak Museviler var değil mi? Ahasver, ebedi Yahudi, ebedi gezgin köksüz Yahudi. Dolayısıyla çok ilginç. Modernizm bu bağlamda Musevilikle çok paralellik gösteriyor. Musevilerin 19. yüzyılın sonundan itibaren 20. yüzyılda kendilerini algılama ve alımlama biçimi modern birey ile vatansızlık, köksüzlük, tutunacak bir dalın olmaması ve modernizmin aleni korkunçlaşmış makinalarıyla sizi yemesi. Auschwitz diyorum, başka hiçbir şey demiyorum değil mi? Bu öyküde, bu narratifte modern bireyin kendisini bulması değil mi? Dolayısıyla modern insan nedir? Ahasveros'tur. Yani vatansızdır, köksüzdür, nostaljiye sahiptir ve mutsuzdur. Görüyorsunuz sevgili dinleyenler, Kafka'nın bu küçücük öyküsü nasıl bizi modernizm üzerinden postmodernizme kadar getiriyor. Postmodernizmde bu dönemde yazsaydı Kafka bu öyküyü nasıl yazardı? Birisi kırdan gelen adam giderdi, bekçiye bir tekme atardı, derdi ki oraya sen gir, zaten oraya girmek isteyen kim? Gerizekalının başkanı diyebilirdi değil mi? Mesela komikleştirmek, parodisini, komik bir parodisini yapmak istersek. Evet, dolayısıyla bu perspektiften metne baktığımızda görüyorsunuz bir ömür modernizmde meta öykü yok oluyorsa bütün hedefler ve idealler de klasisizmi koyarsak yasa yerine bütün idealler de yok oluyor. Bir ömür bomboş çarçur ediliyor o kapının önünde değil mi? Büyük bir beklenti içinde. Bakıyor oradan bir ışık geliyor. Aydınlanmanın ışığı mı? Gidip sürekli adama soruyor ne zaman girebilirim? O da diyor ki ne doyumsuzsun ya, defol gitsene başımdan. Yaşlanıyor. En sonunda bakın Logos tamamıyla onu terk ediyor değil mi? Kürkündeki bitlerle, pirelerle konuşmaya başlıyor. Acaba onlar ona yardımcı olabilir mi tadında yakarışları var değil mi? Ne oluyor? Klasisizme ulaşmaya çalışırken Bu işe yaramaz, haybeye harcanmış bir hayat da hiçbir surette neye yaramıyor? Bir toplumsal ve kültürel bir faydaya kesinlikle yaramıyor. Bu da korkunç bir modernite eleştirisi Kafka tarafından, değil mi? Herkes kendi kapısının önünde ama hiç kimsenin, bırakın başkasına, kendisine faydası yok. Gayet tabii ki bu son derece çarpıcı öykü grotesk elementlerle bezenmiş durumda. Grotesk elementler, sevgili dinleyenler, biliyorsunuz idealizmi, klasisizmi bizim bağlamımızda yasayı çözme açısından, çözme derken dekompozisyona uğratma açısından çok sık kullanılan bir üsluptur. Bütün ölçüyü, ölçülülüğü, bütün harmoniyi ne yapar? Yok eder, değil mi? Bir de işte bakın yaşlanıyor, mantosu eskiyor, bitleniyor mantosu, bunuyor. Yani böyle son derece Kafka'da çok yaygın olan kir, pas, toz, tırnak içinde abjekt olan unsurlarla çok bağlantılı. Bu Kafka'nın modernizmin ister istemez yalnızlığa, ölümcül bir terk edilmişliğe götürme motifi ana motiftir, değil mi? Dava romanında da birileri geliyor, Josef K'ya götürüyorlar. Yani anlamsız dünyada anlamsız hareketler, değil mi? Niye götürüyorlar? Hiçbir suç işlediği düşünmüyordu Josef K. Kime benziyor? Gregor Samsa'ya benziyor, değil mi? Bir sabah uyanıyor, böceğe dönmüş. Hayda, neden? Neden? Bu evrende, Kafka'nın bu grotesk evreninde neden, nasıl, niçin soruları ne yapılmaz? Asla sorulmaz, değil mi? Evet, özet olarak ne diyebiliriz? Kafka'nın eserleri ve genelde ve özelde nereye götürüyor? Bireyin inanılmaz bağlayıcı anlatılardan yoksunlaşmış bir evrende yalnızlaşmasını ve zavallılaşmasını gösteriyor, değil mi? Bu bağlamda Kafka çok ağır bir modernite eleştirisi ni dillendirmiş oluyor. Kafka'nın bu öyküsü ve diğer öyküleri de postmodern indiferansa götüren, postmodern atomizasyona götüren, hatta bir kişinin aynı anda 7-8 tane taşradan gelen adam, kadın, zengin Hint fakiri olabileceği ilerisinin, günümüzün bir proloğu diye bahsedebiliriz Kafka'nın Yasanın Önünde adlı bu öyküsünden. Bu seneki yüksek lisans giriş sınavımızda bu öyküyü dağıtıp öyküye hiç değinmeksizin postmodern atomizasyonu bu öyküden yola çıkarak ne olabileceğini tartışınız demiştim. Gayet güzel yazdı çoğunluk diyebilirim. Evet, ilginize teşekkürler. Görüşmek üzere.